Be Metin, ebe Metin. Biz şimdi bu adamlara ne diyeceğiz? Bunlar var ya bizi kesin öldürürler.
Allah Allah. Sen niye bu kadar abarttın bunu abi ya?
Olaya vermiyorsun kendini Metin.
Vermiyorum.
Araba patladı oğlum. Devletin bize verdiği projeyi mahvettik.
Abartma ya. Adam gibi anlatacağız. Bizim suçumuz ne abicim? Prova yapalım. Sen yetkili ol, ben Metin olayım.
Tamam sen Metin ol kardeşim. Sen sen ol, kafanı kullan. Beyin kullanıldı işte sende zaten. Alo.
Alo. Alo. Alo.
Alo.
Müdürüm araba patladı.
Patladı mı?
Ha bildiğin patladı.
Allah Allah, kim yaptı ki acaba?
Mahallenin ileri gelen yaşlılarından Şerif Dede patlattı. Kendisi seksen üç yaşından sonra bildiğin dengesiz davranmaya başladı ya müdürüm.
Acaba bu dede birilerinin maşası olabilir mi? Neden yapsın ki?
İtliğine, bildiğin itliğine yapıyor. Ya torpil patlatır gibi patlattı. <laughs> Abi bunlar bizi öldürür. Nasıl açıklayacağız biz bunu? Olay kontrolden çıkmış ya.
Değil mi? Değil mi? Sen nasıl bir şoktasın Metin? Durumu anlamak için canlandırma yaptık ya lan. Bak daha yeni anladı ya. Bizde ne şans varmış arkadaş. Kız yurdu havaya uçsa bizim kucağımıza Mersin İdman yurdu düşer. Ee? Aha. Arıyor. Vallahi herif arıyor. Haber aldı bunlar kesin arıyorlar Metin. Sistem kilitli, ne yapacağız? Ben bunu yutayım, sıçmayayım, kurtuluruz. Yoksa sıçtık.
Yapma yapma. Sen adamları biraz oyala, bana zaman kazandır. Ben biraz düşüneyim.
Tamam hallediyorum kardeşim. Alo, o kim ya? Ben Ali Özdemir falan değilim kardeşim. Rahatsız etmeyin beni. Adam olun lan. Bak arama bir daha ararsan küfür ederim. Arasın bir daha da göreyim hadi.
Bu mu lan abi? Dört saniye kazandırdın bana. Ya sen... Şimdi de beni arıyor.
Açma açma açma. Ver, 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 ver. Alo, o kim ya? Ben Metin Özdemir falan değilim kardeşim. Bak bir daha bu numarayı aramayın, savcılığa suç duyurusunda bulunurum.
Herif Hodor'a bağladı ya. Anam.
Lan.
O ne lan?
Bizim sabit hatlı telefonumuz mu varmış lan?
Nerede lan? Hey orada.
Alo. Ya kardeşim sizin şu yapmış olduğunuz var ya resmen taciz ya. Hayır neyini anlamak istemiyorsun yani? Yanlış numara işte ya. Ya illa yalan mı diyeyim yani? Ben Ali Özdemir'im mi diyeyim? Kapat, kapat. Hı? Kapat geçer.
Keşke sesini değiştirseydin.
Anlarlar abisi anlarlar. Bunların teknolojisi bayağı ileride.
Selamun aleyküm. Çocuklar telefon size.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Alo, buyurun benim. Evet buyurun benim. Ali Özdemir benim. Kardeşim benim sana yalan borcum mu var? Buyurun gelin, buyurun gelin yani. Bizim kimseden gizlimiz saklımız yok yani. Evet, evet, kanlıca, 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 evet, evet. Geliyorlar Metin. <laughs> Bir de e, sürpriz olsun dedi, tarih vermeyeyim dedi. Sağ ol Turgut abi. Bu kablo kaç metre abi? Alay! Bittik biz alay! Alay!
Oyun oynayayım o zaman.
Ha, oyun oynasın.
Oynayacağım. Buna kim engel olabilir ki?
Peki abi, yüz bin dolar verecekler bir kere mi? Yoksa bir milyon dolar verecekler ayda bir kere mi?
Hmm. Brad Pitt ama değil mi?
Yok ya. O çok kolay olur abi. Dur dur değiştiriyorum. Ee, Michael Douglas bir milyon dolar veriyorlar ama sadece bir kerecik yani.
Tamam mızıklama ya. Brad Pitt dedik baştan.
Geç lan yerine. Ne konuşuyorsunuz siz ya?
Yani abi şimdi direkt söylesem çok saçma bir şey gibi duracak da konu çok doğal seyrinde geldi oraya yani.
Asıl sen neredesin kardeşim iki saattir?
Abi en fazla on dakika oldu. İki saat nereden çıktı ya?
Abi artık içeriye ne bıraktıysan kara delik etkisi yarattı demek, zaman daha yavaş aktı orada. <laughs> Evet film ben de izledim. Saçma yerleri vardı. Hayır o saate ne yüklüyorsun? Bari onu söyle değil mi? Yok.
Evet Sezai Efendi, borla çalışan araba patladı. Metin'le Ali'den de bir cacık olmaz. Şimdi planımız ne anlat bakalım.
Dehşet planımızın ikinci safhasına geçiyoruz abi. Kimse petrole uyanmadan ele geçireceğiz mahalleyi.
Ya tamam geçireceğiz de abi. Nasıl geçireceğiz ya? Mahallenin dörtte üçü bu Hilmi'nin. Anam! Benim aklıma bir fikir geldi. Şimdi ben bu Hilmi'nin karısını baştan çıkarayım. Ağrına gider taşınır mahalleden ha.
O iş öyle olmuyor Oğuzhan.
Boş ver şimdi İlmi'yi. O en son.
Ali'lere mi yükleneceğiz?
Anam! Dur o zaman ben bunların anasını baştan çıkartayım. Kesin giderler mahalleden. Hı?
O iş öyle olmuyor Oğuzhan.
Ali'leri de geç şimdi, Ali'leri de geç. En ufak lokmayı yiyerek başlayacağız yemeğimize. En zayıf halkadan tutacağız abi. Bardaki en çirkin karıya asılacağız. P T birde değil, P T ikide yayına gireceğiz. Teravihi en hızlı kıldıran camide kılacağız.
Ne diyorsun oğlum sen ya?
Şerif abiyle Turgut'un dükkanı diyorum. Çökeceğiz. Ama bu defa mister Nice Guy'lar olmayacağız abi.
Gay olmayalım zaten hemen.
Ne gay abi, gay ya, gay. Aynen, aynen. Bundan sonra gülen yüzümüzü göremeyecekler. Çakal gibi saldıracağız onların evlerine, dükkanlarına. Dünyanın en güvenilmez, en pislik, en rezil, en gaddar, en puşt insanlar olacağız abi. Olacağız.
Lan arkadaş ya ne zamandır hiç kulaklarım çınlamıyor. Demek ki ne sosyal medyada ne arkadaş ortamında hiç benden bahsetmiyorlar. İyice unutturdum lan kendimi.
Oo Sezai, hoş geldin. Ne zamandır uğramıyordun ya?
Kes lan. Hoşbeş etmeye mi geldik?
Ne oluyor ya?
Kes lan! Hoş...
Lan oğlum bu salağı benim üzerime niye salıyorsun Sezai? Bilmiyor musun benim tikim var. Biri benim üstüme bağırdı mı ben çakarım tokatı ya. Şaka mı şimdi bu hayvan?
Ya şaka lan şaka ya. Allah Allah ama yersiz oldu işte. Neyse biz gidelim hadi.
Niye geldik lan buraya biz?
Hakikaten ya siz niye geldiniz buraya?
Dükkanı boşaltmanı söylemeye geldik gülüm. İmardan baktırdık bizim arsada görünüyor. İşgalcisin.
Evet. Yıllardır sırtımda bir parazitle yaşamışım. Ama buraya kadar Turgut. Derhal boşalt dükkanı.
Oğlum sen manyak mısın? Bunadın mı lan? doksan dokuz yılında sattın ya lan bana burayı. Hatırlasana oğlum. Halil yeni doğmuştu. Bunalımdaydın. Haftanın yedi günü günde sekiz saat terapiye gidiyordun. Sonra para yetiştiremedin. Tapuyu böldün, burayı da bana sattın. Aha bak işte bu da tapusu. Gördün mü? Salak!
Doğru mu lan bu?
Abi o dönem biraz bulanık ya. Yalnız şerefsiz psikolog benden aldığı parayla Bozcaada'da villa yaptırdıydı.
Allah senin belanı versin. Ulan güzelim planı ilk ayakta yatırdım be. Neyse ne kardeşim. Dükkanı bize satacaksın. Boşaltacaksın hemen.
Hadi lan. Burası benim ekmek teknem. Satmıyorum.
Satacaksın dedim lan.
Satacaksın dedim.
Bak gidin. Kendimden korkuyorum. Gidin.
Tamam lan tamam. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Yalnız Turgut şunu iyi bil ki bu bir elveda değil. Bu bir merhabadır. Merhaba Turgut.
Şunu da alın. Yatmasın burada böyle.
Kim taşıyacak şimdi onu be? Ayılınca gönderirsin.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi oh. sana onu göstereceğim. İşte abicim bir de böyle bir mekanımız var ama burası sana göre değil. Bence çok küçük. Kıç kadar bile diyemem çünkü burayı kıçıyla devirebilecek arkadaşlar tanıyorum. Affına sığınarak söylüyorum. O potansiyeli sende görüyorum abicim. Bence burası sana gelmez.
Metin bak az evvel elim ayağım boşaldı. Hiç kafam kaldırmıyor. Alın arkadaşını hadi git başka yerde oynayın hadi.
Yalnız mekan çok merkezi ha.
Hı hı. Bazı istasyoncular da öyle söyledi. Gerçi zararı yok diyorlar ama misal şu arkadaş daha yirmi dört yaşında be.
Metin.
Gerçi yatırdan olduğunu söyleyenler de var. Yatır.
Ne yatırı la?
Hışım Baba yatırı. Tam altımızda Hışım Baba yatırı var. Bu arkadaş için de Hışım Baba'nın hışmına uğradı dediler Salih abi.
Vay yatır varsa meyhane olmaz oğlum, günah ya. Ya acaba ben normal dönerci mi açsam ya? Çünkü lokasyon çok güzel. Lokasyonu sevdim.
Meme ucum.
Meme?
Meme meme. Abi sen ne yapıyorsun ya? Ben daha edama dişletmedim pembişimi ya. Sen ne yapıyorsun ya? Oh. Salih abi ben bir bayılıyorum. Takriben yarım saate bul beni.
Lan oğlum bana bağırmayın. Benim tikim var. Bana bağırdınız mı ben çakarım tokadı ya. Ay elim ayağım ay ay ay.
Ya arkadaş sen bu çocuğa niye vuruyorsun? Niye dövüyorsun bunu ya? Bu bana yardımcı oluyordu kardeşim. Ben alıcıyım, dükkanın talibim ben.
Satmıyorum kardeşim. Aynı gün dükkana iki defa talip çıkıyor. Bu nasıl bir tezgah lan?
Ah
Demek benden önce gelenler de oldu ha? Önce o ince bıyıklı pezevenk, şimdi de bunlar. Birileri yoluma taş koymaya çalışıyor. Ben bu oyunu bozarım.
Nereye?
Yemeğe. Aç karnına oyun bozulmaz.
Bu ne olacak?
Ya arkadaş siz aynı mahallenin insanı değil misiniz ya? Birbirinizi satmayın hemen. Ben şu köşedeki dönercideyim. Uyandır çocuğu yanıma gönder. Birlik olun biraz.
Metin. Metin.
Turgut abi beni bir yarım saat rahat bırak, gözünü seveyim ya. Şu dükkanda da nevresim falan varsa getir, çok soğuk hadi. Tekrar tekrar afiyet olsun Salih abi. Keseme bereket. Allah bana daha çok versin de ihtiyacı olmayan kodamanları doyurayım.
Lan arkadaş yirmi dakikadır aralıksız laf sokuyorsun. Nasıl koymuşsa artık. Hayatında ilk defa mı hesap ediyorsun sen?
Ya hesap geldiğinde tuvalete gitmek mi kaldı Salih Bey abiciğim? Tuvalete çıktım dolu dediler, acelem yok beklerim dedin.
Değil mi? Şimdi devir gelen hesabın üzerindeki rakamı çizip altına yeni rakam yazıp geri gönderme devri. Kapalı ihale gibi teklif verdin lan müesseseye.
Ne yapacaktım? Pazarlıkta mı yapmayayım? İlk gelen fiyat ödenir mi ya? Arkadaş dışarıda yemek yemek ne kadar pahalıymış ya. Kız hesabı getirince kartvizit sandım, katlayıp cebime koydum ya. Garson kız bana iş atıyor zannettim de telefon numarasını verdi sandım. iki yüz on iki alan koduyla başlıyordu hesap. Hesabı Hurdacı Murat Usta diye kaydettim telefonuma ya.
Bir dövmediğin kaldı ha. Zıkkım ettin yeme.
Doğru söylüyorsun. Haran zıkkım olsun dedim. Lafımı geri alıyorum. Evet, ne diyorsun? Gelelim kahve meselesine. Alıyor musun kahveyi? Gördüğün gibi en iyisi bizimkisi.
Şu herif kim lan ortalıkta dolanıp duruyor?
Metin abi abi o tanımadım mı ya Allah Allah. <laughs>
La havle ve la kuvvet. Oğuzhan kıt beyinli misin oğlum sen? Mahalleden babamız olsa tanımayacağız demedik mi?
Abi, öz abime küfür etmek istemiyorum. Onun için Oğuzhan'a kaydıracağım. Lan anasının profil fotoğrafına like koyduğumun evladı. Sabah akşam bacısını retweetlediğimin bebesi. Ben Metin'i mi soruyorum? Yanındaki masa örtüsü giymiş cam sürahi kılıklı herifi soruyorum. Kim o?
Onu tanımıyorum ben abi ya.
Kim lan bu A V M animatörü kılıklı herif? Kim ya da kimler?
Meto, şunları görüyorsun değil mi Metin?
He.
Yazık lan. Ortak değil mi bunlar? Ne demişler? Ortak malın olacağına ortak karın olsun.
Puy! Kim abi onlar? Niye öyle bir şey demişler ya? Yerli dizi sezon finali cümlesi bu resmen.
Dükkanın da gideri var ha.
Dükkan değil abicim o. Tükkan, tükkan. Üç tane büfeyi yan yana koymuşlar. Ortada dükkan yok.
Satarlar mı lan acaba?
Anam bu iyice niyeti bozdu ha. Puh! Aman Salih abi, gözünü seveyim bulaşma onlara. Psikopat onlar.
Ne ki lan?
Ah Salih abiciğim, onlar senin gibi sabah kahvaltısında portakal suyundan bir yudum alıp Wall Street Journal okuyan beyaz Türk değil. Onlar sabahları tinerinden bir yudum alıp kupon yapan kömür Türkler.
Öyle mi diyorsun?
Aha, onlar öyle bir psikopat ki annelerine anneler gününde hediye olsun diye cinayet süsü vermişler abi. on iki yıldır kadın içeride yatıyor.
Aa çok da tronki lan. Ticarette psikopatlık falan olmaz. Gideceğiz, insan gibi konuşacağız.
Abi onlar insan değil. Ara form, ara form. Sen dur bari ben bir gideyim önden yolunu yapayım ya.
Ya sen niye bana sinirleniyorsun abicim?
La durun la durun la durun la.
Anlamadım ki bu çocuk.
Birbirinizi yemeyin.
Metin, anan ne yapıyor lan? Sağlık saati yerinde mi? İyi bakın bak ona, ileride zengin bir kocaya verirsiniz, kurtulursunuz oğlum bu hayattan.
Anamı nereden çıkardın şimdi ya? Boş ver annemi.
Boş veremem Metin. Komşunun getirdiği aşure tabağı gibi bir şey anan Metin. Ayıp olur, boş verilmez. İlla içine bir şey koymak lazım. O ne lan?
Taş attı. Ne yapıyorsun lan sen? Hayalet avcılarındaki marshmallow kılıklı herif.
Abav! Gremlin bana laf soktu ya la. Peter Jackson ilham perisi. Orkların esinlenildiği yaratık bana laf soktu Meto. Meto çok gücendim Meto, çok gücendim ya.
Metin, yavrucuğum al arkadaşını yan tarafta oynayın. Beni sinir etmeyin yavrum.
Sarı saçlarından sen suçlusun birader. Sen niye bana mahallede top oynayan ilkokul bebesi muamelesi yapıyorsun ya?
Belki seni öyle görmek istiyorum yavrucuğum. Belki de annen yüzünden.
Ulan laf niye dönüp dolaşıp benim anama geliyor ya? Size bir şey mi dedi? Şikayet mi etti bizi? Kaç yaşında adamız biz kardeşim?
Allah Allah, Allah Allah. Evirip çevirip dövmek böyle bir şey mi oluyor ya?
Güzel. Güzel.
Kim? Kim? Ben bu adamdan kıllanıyorum abi. Petrolden haberi olabilir. He.
Petrol mü dedi lan o? Bak ben şimdi inceden bir şüphelenmeye başladım ha. Petrol metrol ne ayak? Bir şey mi kokluyor lan bu adam? Hı? Kötü alışkanlıklarım var bak itiraf etti. Petrol mü teneffüs ediyor?
Şura açılıyor, şura açılıyor. Sezai Bey iyi misiniz?
Vallahi en son neyle neyin kırması olduğunu hatırlayamadığım bir yaratık beni tutmuş böyle böyle çeviriyordu. Gözüm karardı. Sonra gözümü bir açtım buradayım. Yani itfaiyedeyim. Manyak mısınız lan siz? Ne işim var burada benim? Arada ne oldu? Ne yaptı lan o yaratık bana? Ne yaptı?
Lan Sezo! Sakin ol lan! Vallahi şimdi çarpacağım elimin tersiyle ha! İki dakika efendi ol lan! Öpülmemiş kurbağa! Bunu öpmeyi unutmuşlar, ondan böyle kalmış bu.
Oğuzhan mı söyledi lan bunu? Kesin öldüm ben. Ha?
Anneciğim ben iyice zıvanadan çıktım ya lan. Bende ne büyüğe saygı ne küçüğe sevgi hiçbir şey kalmadı ha. Eskiden Halil bile sevimli bulur. Ben başını okşardım ya. Adım adım karanlık tarafa geçiyorum ha. <laughs> Ufak ufak tabii.
Bacım sen bir çek şöyle. Çekil çekil iki dakika çekil. Kız çek! Birlik dirlik kalmadı görüyorsun değil mi Sezai abi? Bu adam tehlikeli. U S B stick içerisindeki virüs gibi. Silsen silemiyorsun. Nereye gidersen git seni mahcup ediyor. Bu adamla görüşmemen lazım senin.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun da beni niye buraya getirdiniz lan? Niye itfaiyedeyim ben? Aklım fikrim orada benim.
Abi bu adam seni evire çevire dövdü. Sonra da havaya fırlattı. Ağacın birinde asılı kaldın kedi gibi. Oradan indirmek için de seni itfaiyeye çağırdık. İtfaiye indirdi, sahibine teslim etmek istedi seni. Kimse seni sahiplenmedi. Tanımıyorum ayağına yattı herkes. Adamlar da sana kayıp eşya muamelesi yaparak buraya getirdi.
Kahretsin. Baygındım. Muameleyi hatırlamıyorum. Abim nerede Oğuzhan?
Ya o benim olaylar karışık. G B T B bakmamaları lazım dedi kaçtı.
Ulan itfaiyede G B T'ye bakmıyorlar ki. O eskidendi. Artık bakmıyorlar diye biliyorum ben.
Vallahi bravo. Bu yaşa kadar iyi hayatta kalmışsın. Şimdi emeklinin keyfini çıkarmanın zamanı. Sat dükkanı bana.
Bazı şeyleri paranla satın alamazsın beyim.
Mesela?
Mesela hamiyet mesela.
Anan, an, an. Lan oğlum yeter bak yeter. Şakayı kaka yapıyorsunuz ha. Herkes kendi anasından örnek versin lan.
Mesela mahallemizi mahalle yapan şeyler. Kahvehanemiz mesela.
Ya bak fiyat arttırmak için söylemiyorum. Gerçekten çok güzide, paha biçilmez bir eserdir bizim. Mimarisi falan çok güzeldir kahvemiz bizim.
La şirket mi kurdunuz lan siz şerefsizler?
Mesela yağmurdan sonra sokağı kaplayan o mis gibi toprak kokusu be.
Ya bak, ya ne kokusu? Hala örnek. Sen orada mı kaldın arkadaş? O konu bitti. Hala örnek veriyor ya.
Ya eskiden de böyleydim ben. Okul yıllarında da böyleydim. Hoca hep yeni konular anlatırken kafam hep eski konularda kalırdı benim. Neyse bana bak lan. Ben de sana verilecek dükkan mükkan yok oğlum. Seninki tamamen platonik bir ticaret. Defol lan mahallemizden.
Hangi sıfatla söylüyorsun bunu?
Bu sıfatla söylüyorum. Bu sıfatla.
O sıfat değil, belirtisiz nesne. Meto gidiyoruz.
Tamamdır abi. Sezai abi bak rüyanda petrol metrol diye sayıklıyorsun aman ha.
Çeyrek ekmek diye mi sahipliyim lan? Rüya bu rüya. Çeyrek ekmek diye mi sahipliyor oğlum? Rüya bu rüya, rüya.
Sen laf mı dinliyorsun kız? Salih abi. Ee, abilerin abisi Salih abim. Gezdik dolaştık. Mahallenin ne kadar iç çakal yuvası olduğunu bizzat kendin tecrübe ettin. Senin dükkanın bura. Al şu dükkanı.
Ne oluyor?
Al. Para ver. Para. Para. Ver para. Para.
<clears throat> Ne oluyor lan? Subliminal masaj mı yapıyorsun oğlum? Tamam sıcak bakıyorum ben olaya. Bir dur lan.
Buyur patron, orta kahve yaptım. Bilirim seversin.
Havar komşular havar. Kahve makinesi konuştu ya lan.
Bu tam olarak öyle değil abicim ya. İşçi onlar işçi. Vay şerefsizler. Nasıl da sattılar hemen bizi. Demek ki ticareti benden öğrenmişler. Aferin. Onlarla beraber vereceğim dükkanı. Döner servis ederler.
Bu mu?
Aç kalmaya göreyim öz anamı babamı bıçaklarım. Avradımı satarım. Çocuğumun üstüne su dökerim yeminle.
<laughs> Ağlama, ağlama, ağlama. Su bunları paslandırıyor ya. Kezzap atmak gibi düşün abi.
Düşündüm düşündüm. Bu tatlı sözleri duymak beni o kadar duygulandırdı ki Metin. Resmen sadakat yemin etti makine.
Sadece işçisi de değil, müşterileriyle beraber satacağım dükkanı. İçerideki herkesi sattım.
Oha lan, olur mu öyle? Ulan bari burayı ne yapacaksanız söyleyin. Kıllandım şimdi. Biz kahveden başka nerenin müşterisi olabiliriz ki? Allah Allah.
Çok konuşmayın. <laughs>
<laughs> Devam etsin. Hem oraya hem benim ele nasıl geldi lan?
Çok konuşmayın lan. Benimsiniz artık. Eti bol ha. Siz tüketicisiniz. Tüketici kalın. Düşünme. Tüket.
Ha, ne güzel söyledi adam. Evet, karakulileri verdim. İşçileri verdim. Efendim bitti mi? Bitmedi. Kahveyi alana bu veresiye defterini veriyorum. Yazboz hariç.
Abo.
Hayrını gör.
Boş la bu.
Boş tabii. Karakuller servis yapmıyor abisi para almadan. Biz de gittik bunu aldık, mal gibi elimizde kaldı işte. Akıl edemedik. Neyse, çoluğun çocuğun varsa verirsin. Mis gibi. Çizgili dört ortalı defter. Eğitime katkımız olsun.
Mahallenize has Ali abi gelmiş. Ha köyünüze elektrik su gelmiş. Kendimi kara kalemle çizilmiş bir gökkuşağına benzetirim. Altımdan geçen hazine bulur. Ey ahali! O zaman...
O zaman ver şu güzel elini de yapalım pazarlığımızı. Aa! Aa tuttu.
Kardeş, sen yetkili bir abiye benziyorsun. Dükkanımı alacağım. Evet.
Şerif abi gözünün çapağını yiyeyim bak, çok zor geldik bu noktaya ya. Yakma beni Allah aşkına.
Ala. Buyurun, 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 buyurun. Buyurun. Size dükkanımı gezdireyim. <laughs> Nasıl? Beğendiniz mi?
Adam kendi etrafında döndü, sonra nasıl beğendiniz mi dedi ya la. Ben giderek tırsmaya başladım bu mahalleden Little One.
Salih abi sen bu dükkanı ancak göz gezdirirsin abicim. Burası sana yaramaz. Sırf itliğine yapıyor bu. Tanımıyorsun sen bunu.
Şey soracağım ya, bu dükkan kaç metrekare? Yani dükkana kaç metrekare sığdırabiliyor?
Yahu sen içine girdiğin küçük kaygan dükkanı geride büyük bir dünya mı sandın? Aslında doğru sandın. Bunun arkasında, bu dükkanın arkasında üç yüz metrekarelik bir alan daha var. Ben sırf itlik olsun diye bir duvar ördürdüm buraya. Gelen müşteriyi kolay sıkıştırabilmek için. Bazıları çok hızlı koşuyor.
Ulan çakma Gandalf, senden çok iyi anlaşacağız. Ne istiyorsun sen buraya?
E, böyle olmaz. Gel bir çay içelim, öyle konuşalım. Hadi.
Herif kendine bile itlik peşinde ya. Ev maçını deplasmana aldı. Gidip kendi dükkanında konuşsana Şerif abi.
Metin, ya lan sen kaça verecekti bu dükkanı?
Ben?
He.
Ben enayiyim ya. Çok ucuza verecektim. Vallahi bak, dara düşmüş esnafım ben. Enseme vur, lokmamı al. Öyle bir kerezim. Sen benimle rekabet edemezsin.
Söylesene lan, kaç liraya verecekti bu dükkanı?
On liraya veriyorum lan. Aha al buyur buradan yak. Ne yapacaksın?
Dokuz lira lan. Ver dokuz lirayı al dükkanımı.
Aha dokuz lira. It's a deal.
Aldım gitti. Geç sen, geç.
Sen de mi talipsin lan dükkanıma?
Sen nereden çıktın arkadaş? Uslanmaz mısın sen?
Oho o kim ki? Dokuz liraya ben bile talibim.
Ben de ciddi düşünüyorum. Etraflıca konuşalım.
Lan siktir git! Fırsatçı pezevenk!
Küfür etme Sezai.
Ayıp oluyor Sezai.
Küfür etme ya.
Lan kendi oğluma da mı sövmeyeceğim ben? Ben belki yavrumu böyle seviyorum. Siktir git!
Aha geliyor. Duvardadık çarpacak çarpacak. Çarpar şimdi çarpar çarpar.
Hakikat dokuz lira mı lan? Ben de alacağım. Var biraz birikmişim.
Ben de alacağım.
Böyle, böyle, böyle olmaz, böyle olmaz. O zaman açık artırma yapacağız. Herkes açsın bakalım her tarafını. Soyunu bakalım, görelim bakalım kim ne kadar artıracak. Meydan sizin, artırın artırabildiğiniz kadar.
Bir, bir dakika abi, o öyle olmaz. Sen tamamen yanlış anlamışsın. Öyle olmaz.
Bu ne ara soyundu ya? Ne oldu oğlum? Nuditi muditi ne oldu?
Ya zaten ısınacağız, terleyeceğiz diye düşündüm ben. Ne var?
Ya arkadaş ben şu dükkanı alayım, ondan sonra kim soyunacaksa soyunsun lan. on lira.
Arttırıyorum. on bir lira.
Arttırıyorum.
on bir lira bir kuruş.
Bir de arttıranın da anası babası ölsün.
üç milyon iki yüz elli dört bin dolar, iki yüz otuz dört bin euro, on yedi İspanyol pesotosu, altı tavuk, bir avuçta Antep fıstığı. Al.
Aslanım benim.
dört milyon dolar artı holosko artı bir miktar para.
Arkadaş ben dayanamıyorum, çekiliyorum ya. Olay buralara nasıl geldi? Ayrıca ben niye ihaleye girdim onu da bilemiyorum.
Sen devam edecek misin?
Sen devam edeceksin mi?
Sen devam edeceksen ben de edeceğim.
Sen devam edersen ben konti garanti devam ederim.
Burası benim için çok önemli.
Burası benim için çok önemli.
Lan bu dükkan ikiniz için de o kadar önemli mi?
Evet.
O zaman satmıyorum lan amına koyayım. <laughs>
Ya o değil de bu çocuk niye soyundu ben onu anlamadım. Naif bir tip mi yoksa yani sapık ruhlu bir herif mi? He?
Bir gün bunu söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi ama. Olaya kendini vermiyorsun Recai abi.
Vermiyor muyum?
Vermiyorsun.
Hangi olaya dedin sen ya?
Kalk git giyin lan. Kalk git giyin.
Seyirciler hazır mıyız?